Selamlar herkese, ben Caner. Bugün size orta koridorda Riven nasıl oynanır onun hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Hemen kayıtta mıyız bakalım. Çünkü full gameplay olacak. Son zamanlarda çok fazla full gameplay isteği vardı. Dün bir, bugün iki full gameplay atacağım ama ondan sonra edit atmaya devam edeceğim. Çünkü editli video atmak çok daha hoşuma gidiyor. Ama böyle full gameplay izlemeyi sevenler öyle bir kesim var. Öğretici bazda çekiyorsan full gameplay at diyen bir tayfa var. Sırf onları kırmamak için onlar kendi yorumlarda biliyor. Full gameplay çekiyorum. Ee, orta koridorda mid Riven yapıyoruz. Yenilmez zafer, efsane kan, son darbe, yücelik ve yaklaşan fırtına rünlerine girdim. Karşıma Kassadin göre göre, Riven aldığımı göre göre Kassa aldı. Çok büyük bir hata bu bence. Çünkü biliyorsunuz Kassadin'in kalkanı A P şampiyonlara göre veriyor. Büyü, diren, büyü direncine göre veriyor kalkanı. Pardon, büyü kalkanı veriyor diyeyim. Büyü direnci değil. Büyü kalkanı veriyor. Benim A D vurmam Kassa'yı çok güzel counterlıyor. Oyun late'e kalırsa Kassadin kasabilir fakat buna izin vermeyeceğim. Ee, build'imiz şu şekilde olacak. Çekiç Kaniçen, ardından çekici Can Biçen yapıp belki Dominik alıp kritik build gidebiliriz. Belki ölümün dansı yapabiliriz. Oyunun durumuna göre olacak bunlar. Bu arada videonun başındayken belirteyim. Kanal yeni olduğu için attığınız beğeniler çok önemli. iki saniyenizi ayırıp videoya bir beğeni atarsanız ve ilk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Her gün Twitch T V Casping alt adresinde canlı yayınımız var. Ee, Elmas iki Elo'sundayız. Fakat M M R'ımız Elmas bir Master. Oyunumuz sürekli Grandmaster, Master ve Elmas bir oyunculardan oluşuyor. Hepinizi bekliyorum. Galiba sonunda Master Ligi'ne çıkıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yayınlarıma hepinizi beklerim deyip videoya geçelim. Kahvemizden bir yudum alalım. Şimdi orta koridor Riven oynanır mı deniyorlardı. Çok fazla sorulardı. Canlı yayınlarda olsun, işte YouTube yorumlarında, Instagram'da falan. Mid Riven oluyor. Eğer takımda A P varsa. Şu an takımda A P yok. Bir Kai'Sa var. Büyü hasarı çıkartırcasına vurabilecek potansiyelde olan arkadaş. Başka kimse yok. Bu birazcık risk ama karşı takımda Warwick dışında tank yok. O yüzden çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sadece Warwick bizi zorlayabilir. Takımın da late'e kalmaması lazım. Bota gank atmaya oynayacağız. Öldü bu. Tek combo da öldü. Harika. T R serverında oynuyorken susturol çekmek her zaman daha mantıklı. Susturol çektim. Bu arada bu hesabın benim, e, yan hesabım biliyorsunuz. Kostümü almıştım. Öylesine oynadığım bir hesaptı. Silver üç Elo'da oynuyorum şu an bu videoyu. Hani oyunculara bakıp düşük Elo'da video çekiyor ha, falan filan olmasın. Silver Elo'da çekmemin amacı benim izleyicilerimin yüzde yetmişinin Silver Elo'da oynayışından dolayı öğretici videoları genellikle Silver'da çekiyorum ama genel olarak attığım videolar Elmas iki, Elmas bir, M M R kendi hesabımdan. Yani kendim derken main hesabımdan atıyorum, haberiniz olsun.
Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın killimizi aldık. Koridoru bir itelim. Çünkü koridor slow push. Şöyle itiyorum. Bu farmı da ayda. Bunu da alıyorum. Kızgın bir Warwick geliyor bana. Hmm. Kanka üç level'sın biliyorsun değil mi? Level'ına göre çok sinirli Warwick. altı olmaya çalışacağım şurada. Olamıyoruz galiba. Aa, şaka mı bu?
Bana yol gösteriyor.
Tamam, altı oldum. Hiç sıkıntı yok, oraya alacağım ben çünkü.
Ben nefesim.
Kasa beş level değil mi? Okey.
Kendini ışığa
Bir base'imiz var. Orada korkut yemeseydim devam edebilirdim. Item da almadık. Ondan böyle oldu. doksan bir A D'miz var. Bak şimdi. Çekici aldım. Şunu aldım. Bitti oyun.
Gerçeğim sarsılmaz.
Bak açık ara farklı oyun şu an bitti. Ya çekiçle kan içen kasınca vurmuyor diyorlar ya. Ben deliriyorum. Neden biliyor musunuz? Vuruyor oğlum. Bak şimdi. yirmi beş A D çekiç veriyor. E, saf hasar ya. Saf otuz A D mis gibi demir diş veriyor. bin yüz gold'u. Bu mükemmel bir şey. Bunu kullanmanız lazım zaten. O kadar iyi hasar çıkartıyor ki böyle. Early game'de şu anda dakika altı ve yüz otuz altı A D'm var. Bu ne demek biliyor musunuz ya? Bu, bu var ya, bu, bu mahveder. Bu harbiden mahveder yani. Nasıl yani? Bak şu an Kassa Mortingenstreise. Mortingenstreise abi. Ultim geldiği gibi keseceğim. Her ultim geldiğinde bir kill alacağım kasadan. İmkan yok dayanamaz karşımda. Şu an bile zor dayanır ki. Yanlış kasıyor. Yanlış item kasıyor. Bence. Çok hasar yiyecek zaten. Kule altı vurayım mı? Hı, o daha worth oldu. O daha worth durumda oldu. Bot harcayalım ya. Doldurulabilir iksir çıkacağım çünkü. Olabildiğince bota gank atmaya çalışacağım. Ee, kullan bakayım ultini. Helal. Bir de şöyle bir algı var. Orta koridor Riven oynuyorsan elektrik ver girmek daha mantıklı. İşte kararma kasın. Kararma karabalta olabilir bu arada. Ama elektrik ver oynamak daha mantıklı. Mid'dekini tekliyorsunuz. Skor, snowball oluyorsunuz falan. Bu bir yanlış bence. Niye diyeceksiniz? Tamam, orta koridoru mahvediyorsun ama ona bakarsan top lane'de de elektrik ver girdiğin zaman karşında Yasuo Masuo varken yok edebilirsin bro.
kırk sekiz can. Olur, yeriz. Ama fightlarda elektrik ver girdiğin zaman Riven düşüyor. Bir kişiyi tekliyorsun. En fazla iki kişiyi yok edip ölüyorsun. İki kişiyi kesip yok ediyorsun. Ya bu şekilde döngüye giriyorsun. Gerek yok. Gerek yok yani ölmeye. Riven dediğin birazcık kafa tutması lazım. üç kişiye, dört kişiye kafa tutması lazım. Ha, onun yerine can biçen daha iyi. Kan içen, can biçen mis gibidir. Harikadır. Ölümün dansını alırsın. Üzerine vahşi direği çekip Sterak alırsın. Karakter hayvan gibi vurur. Hasar da yemez. Taşırsın. Warwick sıkıntı yapacak gibi duruyor. Dur bakalım.
Yılmayacağım.
Biraz cooldown oynamam gerekiyor. yüzde on yedi cooldown'um var. Scuttle alacağım. Warwick geliyor buraya. Bunu sakın çalmasın.
Işığın karşısında diz çökecek.
Ultim yok ama kassa geliyor. Base'imiz var burada chat. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Atacağınız beğeniler çok önemli. Bu beğenileriniz sayesinde kanal tam yirmi dokuz günde bin altı yüz abone gördü. Sıfırdan on numara. Çok teşekkür ediyorum. Ve bildirimler çok önemli. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu bayağı önemli. Ki yapıyorsunuz zaten. Bak bunu satıyorum, iksiri çekiyorum. Mis gibi ya. İks, iksir var ya, çok güzel ha. İlk oyuna gelmiş. Her base'e pot almaktan sıkılıyordum ben eskiden. Ah, sabah kahvemizi de içiyoruz. Ay bugün bugün bak sen şu an bu videoyu izliyorken, tamam mı? Ben büyük ihtimal e, eve yeni gelmiş olacağım. Bugün işlerim var. Şu an çekiyorum. Bugün çekiyorum videoyu. Saat en geç yedi gibi. Yayını bir açıyorum. Geceye kadar full tryhard'lar oynuyoruz bugün. Tamam mı? Yerime bekliyorum bak. Video bittiği gibi bir kontrol et Twitch'i. Gel. Genelde her gün saat beşte açıyorum yayını. Bilginiz olsun. Her gün saat beşte genel olarak. Bugün bir kasalım bakalım. Elmas ikide olduk. Geçen şöyle bir olay yaşadım ya. Elmas ikiydim. Ee, seksen puandım, tamam mı? A D carry geldi. O hesapta A D carry Lucian var sadece. Benim Draven'la Vayne'im güçlüdür A D carry'de, biliyorsunuzdur belki. Ulan Lucian banlandı. Ashe oynamam zaten. Hani Ashe sevmiyorum. Bir Ashe var. Dodge atayım dedim. üç L P gitti. yetmiş yedi puanım. Oyunu bir kazandım, doksan yedi puan. O dodge'u atmasam yirmi yirmi bir geliyor zaten de yirmi geleceği tuttu. doksan yedi puan oldum. Elmas bir olacaktım. Ki benim peak elom Elmas iki biliyorsunuz. Ben Elmas iki seksen puandan yukarı çıkamamıştım. Öyle yani. Elmas bir olmayı çok istemiştim o gün. Alırız burayı. Ki Master olduktan sonra hedefimiz West, haberiniz olsun. West'te hayvan gibi yargı dağıtacağız. Şu globalleşeceğiz. West'te Casping tarzı Riven'ın gücünü göstereceğiz.
Evren
Az kaldı. Az kaldı. Merak etmeyin, az kaldı. Skill yok, skill yok.
Bir vuruş daha atamadık değil mi? Tamam tamam. O bende bende rahat ol. Geçer miydik acaba ya? Warwick geliyor, çıkalım buradan. Üstümde shutdown var. Shutdown vermek istemiyorum. İşte bu da bir sıkıntı ha. Mesela elektrik verünüyle Draktharr, Q mu, Tahsildar Riven tek atıyor. Tamam. Oy. Bir dakika, cümlem bitecek birazdan. Yapacak bir şey yok buna. Ama hıncımı alacağım Warwick'ten. O Warwick şu an yaşamayacak. O Warwick yaşamayacak. Tahsildarlığı kritik veya Draktharr'lı Lethal Build'i kastınız. Eyvallah. Elektrik verde girdin. Hayvan gibi kill aldın. Dakika onda on kill aldın. Snowball'sun. Ama kırılgansın. Olabilecek en ufak bir old play'de vereceğin shutdown daha kolay oluyor. Benim kastığım bu build'le asla ölmeyeceğiz. Ve bir şey değil mi? Can biçen kasmayacağım. O Warwick'e ben tilt oldum. Karabalta alıp kendi orijinal Casping build'imi kasacağım. Kan içen, Karabalta, Ölümün Dansı, Vahşi Hidra ve Sililerin Garezi. Görün bakayım ne oluyor şimdi. Ölüyor mu karakter, ölmüyor mu? Ölüyor mu ölmüyor mu görün. Rakip seriye bağladı. Okey okey. Görüşeceğiz görüşeceğiz. Şöyle yapalım. Kassa bot side. Aslında direkt var. Drake'i bir görsek çok tatlı olabilir biliyor musunuz?
Savaşmak
Red buff var mı? Oo. En sevdiğim şey red buff'tır. Çok severim red buff. Riven'a red buff çok yakışıyor. Adamlar kaçamıyor çünkü.
Birlikte güçlüyüz.
Yok muydu son canda çaldırmam? Kahve içelim bakalım. Tamam. Çok güzel.
Asla bağışlamam.
O kadar şey yapmana gerek yok kanka. Buradan web alacağım. Fight yapmayın ama, tamam mı? Durun bir. Yapıyor musunuz fight? Yapmıyorsunuz. Çok güzel. Yapma yapma yapma. Yasuo zaten free kill. Şöyle yaptığımda red buff'la vurduğumda kim o? Kassa. Sen beni kesemen kanka. Bir şey diyeyim mi? Bak kaç oldu ultinle kaçıyorsun. Geber artık. Tamam mı?
İyi, kan için harcamıyorum bilerek. Sağdan soldan biri çıkar keser beni falan diye. Her ihtimale karşı ama katliam atmışız. Şu canlı Yasuo'yu baitleyebilirim. Yasuo'yu baitleyebilirim şurada ama Warwick gelirse beni kesebilir. Warwick sıkıntı. Yani ulti artı şey yapsa keser bizi. O yüzden Karabalta bitene kadar base atmayacağım. Scuttle çıkacak. Görüş önemli. Hem Gold'unu da seviyorum Scuttle'ın. Gel buraya gel. Güzel güzel. Tak, Scuttle'da aldık. yüz gold kaldı. Karabaltamız bitecek. Bota yardıma gidebilirim. Mid Riven niye güçlü? Çünkü roam atması çok kolay ya. Bota falan mobil karakter olduğu için gank atabiliyor. Top'a çıkmadım bilerek. Top çünkü ezilmişti. Karşı top ezilmişti daha doğrusu. O yüzden gerek duymadım. Bak o Warwick'i yok edeceğim demiştim. O Warwick nereye, ben oraya. Gel buraya gel. Ultim de geliyor. Bizim timsahı counterlayacağınız ha. Önce seni bir keselim şöyle. Atla kanki. Aynen. Aynen kanki. Benimsin sen, benimsin. Tamam. Karabaltamızı alıp ölümün dansına gidiyoruz. <clears throat> Bir dive denemesi geliyor. Ay. Maokai'nin ultisi çok yavaş gidiyor be. Vallahi. Üzülme dostum yani. Gidene kadar. Gidene kadar. Mortin genç Tries oldu eleman. Daha hızlı gitmesi lazım ben. Gerçi gitmesin. Karşımıza geliyor Maokai beni tilt ediyor ondan sonra. Yok yok. Şu an alt tab'tayım. Herhangi bir olay var mı diye baktım. Full gameplay çekerken korkuyorum. Elim yanlışlıkla F yediye basarsa kayıt duruyor. Benim kayıt başlama tuşum F altı, durdurma tuşum F yedi. Bazen niye bilmiyorum. Birkaç kere başıma geldi, basıyorum. Kayıt durdurulmuş, ben konuşmaya devam ediyorum falan. Çok tilt edici bir şey. O kadar anlatıyorsun, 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 oyun gidiyor falan. Hmm. Warwick'i çektik buraya. İşte bundan bahsetmiştim. Riven'ın Kaniçen'le Karabaltalı build'i her zaman O P ya. Ki biliyorsunuz Kaniçen en son nerf almıştı. Pardon, buff almıştı. Buff'lı Kaniçen'li Riven mid mükemmel. Dakika yirmiyi bulmadı oyun. Bir de beni stunlıyor ya. Ben neden stun yedim bilmiyorum ama.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
<clears throat> Şu an <laughs> taşak geçiyoruz ya. Destan yazdı. Var mı başka? Biraz daha zorlayalım burayı hadi. Eğlenceli oluyor. Aga be. G G. Evet yani Mid Riven'ın gücü güzel. Oyun daha kolay domine ediliyor. Bunda yalan yok. Gerçekten daha iyi domine ediliyor. Ee, bronz, demir, silver, gold, plat elolarda bunlarda sürekli mid Riven oynayabilirsiniz ama Diamond'dan sonra top lane Riven daha çok tercih ediliyor bence. Daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Çünkü mid'in A P, top lane'in de birazcık off tankımsı olması lazım. O da kan içenli, karabaltalı mikrofona vurdum. Riven oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve dediğim gibi attığınız beğeniler çok önemli. Teşekkür ediyorum hepinize. Kanal güzel bir şekilde büyüyor ve her gün saat beşte canlı yayınımız var. Sadece bugün saat yedide açabilirim çünkü biliyorsunuz on dokuz gündür kapanma vardı. Ben evde bunaldım. Bugün çıkıp biraz hava almak istiyorum. Ama saat yedi gibi yayını açacağım. Gece bire kadar falan ranked atmayı düşünüyorum. Elmas iki, Elmas bir Elo'da. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.